Hatırladığın için mi böyle oldu? Annem o sana bunları söylüyordu zaten. Hatırladım. Murat Hoca'nın söyledikleriyle örtüştü. Demek ki Murat Hoca haklı. Peki annenin söylediklerini hatırlaman niye gerekti bana hak vermek için? Yani gerekli gereksiz konuştuğun, döküldüğün ne der? Asker bavulu gibi dökülmek denirdi artık ona eskiden. İnsanı en iyi annesi tanır, doğru söylüyorsun. Yavrum geri bildirimi sana zaten insanların vermiyor olmaları, veremeyecek olmalarından kaynaklanmıyor ki. Buna cesaretleri yok ya da zaten bununla uğraşmıyorlar. Sizleri bu kadar kayda değer görmüyorlar. Ben bu kadar net bir şekilde, bazen de sert bir şekilde veriyorsam geri bildirimleri, sizin sonuçta bunları duymanıza gerek olduğunu düşündüğüm için veriyorum. Vakit harcıyorsun, nakit harcıyorsun. Vaktin harcadığın nakdin karşılığını veriyorum kardeşim. Aha bunlar senin alman gereken, duyman gereken şeyler. Çünkü dışarıda insanların çoğuna para versen alamıyorsun. Benim pek çok meslektaşım benim 2 katım, 3 katım rakamlar almalarına rağmen aa yok canım öyle düşünmemiştim ben sizin hakkınızda. Nereden çıkmış o? Murat nasıl da söylemiş onu falan. Hı. Çok sert konuşmuş. Hı hı. Müşteriyi kaçırmayalım, biz sizi üzmeyelim şimdi. Hı hı. Tamam. Hı hı. Ayranımız da dökülmesin. Hı hı. Peki sen soğukkanlı mısın? Hı. Nasıl? Peki bu sen yüzün kıpkırmızı. Nasıl soğukkanlılık ha? Abi elimi uzatsam ısınacak gibi bir halim var ya. Soğukkanlı olduğuna emin misin sen? Dünya genelinde en soğukkanlı insan. Bence Vladimir Putin. <laughs> Çok soğukkanlı bir adam. Hayranıyım. Hı hı. Evet. Ne başka bir şey söyle hadi.